Kendini çok defa komik duruma düşürdü. Her zaman Türklere karşı tavır takındı. Ne bir empati ne de bir sempati göstermedi. Napolyon olmaya çalışıyor. Fakat ne ona yakın bir kabiliyeti ne de ona yakın bir görüşü var. Olan sadece bizi küçük görme ve gösterme çabası. Macron'un her zaman üstten bakan tavrını görebiliyoruz. Bu genel olarak Avrupa, daha doğrusu gelişmiş olarak nitelendirebileceğimiz Kuzey ve Batı Avrupa'da kendini gösteriyor. Ama ondan önce gelin Macron'un hesabını keselim. Azerbaycan'ın yirmi yedi yıl sonra Ermenistan'a karşı gerçekleştirdiği tarihi zaferde Erivan yönetiminden yana tavır sergileyen Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'dan tarihi itiraf geldi. Fransa'nın başkenti Paris'te Ermeni Derneği gönüllüleriyle buluşan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, dernek gönüllüsü tarafından yöneltilen uluslararası hukuka, Birleşmiş Milletler'in tanımlamasına göre Dağlık Karabağ bölgesi Azerbaycan toprağıdır. Egemen devletin talebi olmadıkça müdahale etme hakkınız yoktur. Mesela Mali'ye müdahale ettik çünkü teröristler bize saldırıyor diyerek bizi davet etti. Suriye bölgesinde ise koalisyon güçlerine katıldık çünkü teröristler yine devletlere saldırıyordu. Dağlık Karabağ'da ise durum çok farklı dedi. Macron, Paris'teki Fransa'daki Ermeniler Fonu'na gerçekleştirdiği ziyarette Dağlık Karabağ'dan ve başka yedi bölgeden kaçan yüz yirmi bin kişiye ve dayanılmaz şartlarda yaşayan en az bir milyon Ermeniye diyerek insani yardımın yapılması gerektiğini söylemişti. Rusya'nın gözlem noktalarını kurduğu bölgede çatışmalardan kaçan Ermeniler evlerine dönüyor. Ancak otuz yıl sonra işgalden kaçan Azerbaycanlıların gidecek bir evleri yok. Rusya lideri Vladimir Putin, on Kasım Anlaşması'nın perde arkasını anlattı. Fransa lideri Macron ise Ermenistan'a gözden kaçmayacak bir ziyaret gerçekleştirdi. Ermenistan'ın başkenti Erivan'da ise Savunma Bakanlığı'nın önünde toplanan ailelerin isteği gizlenen sırrı görünür hale getirdi. Dağlık Karabağ'da yirmi yedi Eylül tarihinde başlayan savaş kırk dört günde Ermenistan'ın tarihi mağlubiyetiyle sona ererken günlerdir gizlenen sır ilk kez bugün başkent Erivan'da görünür hale geldi. Amerikan Associated Press haber ajansı, Azerbaycanlıların gözünün çeyrek asır önce geride bıraktıkları evlerinde olduğunu bildiriyor. bin dokuz yüz doksanlardaki savaşta yaklaşık altı yüz bin Azerbaycanlı'nın işgalci Ermenilerden kaçmak zorunda kaldığını aktaran Associated Press, şimdi ise binlerce insanın yurtlarına dönme heyecanı taşıdığını belirtiyor. Ancak A P'ye göre ciddi bir sorun var. Ajans, Ermenistan'ın on Kasım Anlaşması gereği ilk çekildiği yer olan Ağdam'ı örnek gösteriyor.
otuz yıl önce elli bin insanın yaşadığı Ağdam'da bugün bir tane dikili bina yok. Kent, batılı gazetecilerin daha önce tarif ettiği gibi Kafkasya'nın Hiroşima'sı. Azerbaycan ordusunun işgalden kurtardığı Cebrail ve Fuzuli gibi şehirlerde de benzer bir hava var. Bugün altmış iki yaşında olan Adil Şerifov, bin dokuz yüz doksan iki yılında Cebrail'in işgalinden kaçarak Bakü'ye yerleşti. Cebrail'den zafer haberi gelmesiyle evinin tamamen yok edildiğini öğrendi. A P'ye daha büyük bir ev inşa edeceğim diyor. Nobel ödüllü bilim insanı Aziz Sancar ise Ermenistan tarafından atılan füzelerle Gence'de anne ve babasını kaybeden Hatice Şahmezarova'nın eğitim masraflarını karşılayacak. Türk bilim insanı söz konusu hesaba önemli miktarda para aktardı. Dağlık Karabağ'daki yirmi üç ayrı noktaya barış gücü askeri konuşlandıran Rusya ise bölgeye dev nakliye uçaklarıyla ekipman göndermeyi sürdürüyor. Rus medyası Karabağ'a mayın temizleme aracının da geldiğini yazdı. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı Pazar günü Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ bölgesine yirmi yedi tırdan oluşan bir insani yardım konvoyu gönderdi. Samur sınır kapısında karşılanan konvoya Azeri yetkililer ordusu eşlik etti. İnşaat malzemelerinden oluşan insani yardımın yarısının Şuşa'ya, diğer yarısının Hankendi'ye ulaştırılması planlanıyor. Yenilginin yol açtığı kasırganın dinmediği Ermenistan tarafındaysa istifa çağrılarına direnen Başbakan Nikol Paşinyan, dünyada hiçbir ülkenin tanımadığı Dağlık Karabağ'ın yöneticisi Arayik Harutyunyan'la görüştü. İkilinin buluşmasına dair yapılan açıklamada çatışmalar sırasında kaçanların geri dönmesi ve normal yaşamın başlaması masaya yatırıldı. Şimdiye kadar yirmi beş bin Ermeninin Dağlık Karabağ'a geri döndüğü bilgisini veren Harutyunyan, savaşta ölen askerlerin ailelerine altı yüz dolar yardım verileceğini söyledi. on Kasım Anlaşması'yla statüsü tamamen belirsiz kalan Dağlık Karabağ'ı Ermenistan bile resmen tanımıyor. Uzun süredir kamuoyu önüne çıkmayan Paşinyan ve eşi Anna Akopyan ise pazar günü savaşta ölen askerler için düzenlenen dini törene katıldı. Anna Akopyan savaşmak için cepheye gitmişti. Pazartesi gününe gelindiğinde ise Ermenistan'ın sakladığı sır ilk kez görünür hale büründü. Savaşta kaybolan askerlerin aileleri başkent Erivan'daki Savunma Bakanlığı önünde toplandı. Yerel medya, ebeveynlerin haber alamadıkları askerlerin akıbetini bilmediğini aktarıyor. Parlamentoda bugün kayıp askerlerle ilgili Dışişleri ve Savunma Bakanı'nın da katılacağı bir toplantı yapılacak. Söz konusu toplantıya kayıp askerlerin aileleri de davet edildi. Başbakan Nikol Paşinyan on altı Kasım'da yüzlerce kayıp asker olduğunu söylemişti. Muhalefetteki Taşnaksutyun Partisi milletvekili Gegham Manukyan, Paşinyan'ın istifası için süresiz açlık grevine başladığını duyurdu. Yerkir Medya'nın Bilgi Analitik Servisi'nin direktörlüğü görevini de yürüten Gegham Manukyan, Facebook hesabından Paşinyan'ın istifasını talep eden süresiz açlık grevine gidiyorum mesajını paylaştı. Rusya lideri Vladimir Putin ise Rusya bir T V kanalına yaptığı açıklamada ülkesinin Dağlık Karabağ'da yalnızca arabulucu olduğunu savundu.
Anlaşma metninin kendisi Azerbaycan lideri Aliyev ve Paşinyan tarafından hazırlandığını belirten Putin şöyle devam etti. Metnin kendisine gelince üçümüz yaptık. Tabii ki ben, Aliyev ve Paşinyan. Aksini yapmak imkansız zaten. Aslında bunlar iki taraf Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki anlaşmalardı. Ancak Rusya sadece arabulucu bir rol oynadı ve bu belgeye göre tarafları barışçıl bir şekilde ayırmayı taahhüt etti. Ve şimdi yaptığımızda tam olarak bu. Dağlık Karabağ Savaşı sürerken açık şekilde Ermenistan'ı destekleyen ve Türkiye'yi hedef alan açıklamalar yapan Fransa lideri Emmanuel Macron ise hafta sonu gözden kaçmayacak bir ziyaret gerçekleştirdi. Macron, Dağlık Karabağ'daki Ermeni nüfusu için yardım toplayan Fransız Ermeni Destek Fonu'nun merkezini ziyaret ederek desteğini bir kez daha gösterdi. Ziyarette merkezdeki gençlerden biri Macron'a neden Dağlık Karabağ'a askeri müdahalede bulunmadıklarını sorunca Fransız lider şu yanıtı verdi. Uluslararası hukuka, Birleşmiş Milletler'in tanımlamasına göre Dağlık Karabağ bölgesi Azerbaycan toprağıdır. Egemen devletin talebi olmadıkça da müdahale etme hakkınız yoktur. Daha önce dile getirdiği bazı iddiaları yineleyen Emmanuel Macron, Dağlık Karabağ'daki savaştan kaçan en az bir milyon Ermeniye insani yardımın yapılması gerektiğini söyledi. Uluslararası medyanın takip ettiği ziyarette Fransız-Ermeni oyuncu Simon Abkaryan'la bir dönemin futbol yıldızı Yuri Djorkaeff de vardı. Fransa'nın göndereceği yardım uçaklarının ilki Ermenistan'a ulaştı. İkinci uçak bu hafta gönderilecek. Macron, yardım uçağında Ermeni asıllı Fransız futbolcu Yuri Djorkaeff'in de bulunacağı bilgisini verdi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan ise Twitter hesabından Fransızca mesaj yazdı. Fransa, bizce Ermenistan ve Ermenilerin dostudur. İnsani yardım taşıyan ilk uçak Erivan'a indi, dedi. Uluslararası medya geçen hafta Azerbaycan tanklarının Ağdam'a ilerleyişini canlı yayınlarla verdi. Böylece yirmi yedi yıllık işgal resmen sona ermiş oldu. Tankların geçişini izleyen Azerbaycanlılar B B C muhabirine "Gece saat dörtten beri buradayız. Kalplerimiz patlıyor. Ağdam'ı görmek istiyoruz. Havayı soluyalım," dedi. Diğer taraftan emekli Napolyon da yaptıkları yüzünden sürekli hakim karşısına çıkıyor. Yakın zamanda da burnu temize çıkacağı benzemiyor. Paris Ceza Mahkemesi'ne on iki otuzda gelen ve burada hakim karşısına çıkan eski Fransa Cumhurbaşkanı'yla aynı davada avukatı Thierry Azibert ve kıdemli eski yargıç Gilbert Azibert de yargılanıyor. Aralık yirmiye kadar sürecek davanın ilk duruşmasında eski yargıç Azibert yer almadı. Sarkozy ile birlikte Fransa'nın beşinci Cumhuriyet yönetimi olarak anılan bin dokuz yüz elli sekizden bu yana ilk defa bir Fransız Cumhurbaşkanı suç isnadıyla hakim karşısına çıkmış oldu. Sarkozy'nin iki bin yedide Cumhurbaşkanlığı seçim kampanyasını yürütmek için o zamanki Libya lideri Muammer Kaddafi'den yasa dışı maddi destek aldığı ve kampanyayı bu destekle yürüttüğü iddia ediliyor. Devrik Libya lideri Kaddafi, iki bin on birde öldürülmesinden kısa süre önce verdiği bir röportajda "Sarkozy İçişleri Bakanı iken bana geldi ve para istedi. Ben de verdim. Sayemde seçimi kazandı" ifadelerini kullanmıştı.
iki bin on dokuzda iş insanı Ziyad Takieddine de iki bin altı sonlarında Libya'dan Sarkozy'ye beş milyon avro getirdiğini öne sürmüştü. İddialar üzerine iki bin on üçte ön soruşturma açılmıştı. beş yıl süren ön soruşturma sonrası Sarkozy, yirmi bir Mart iki bin on sekizde Paris'te gözaltına alınmış, yaklaşık otuz saat süren gözaltı sürecinin ardından hakkında Cumhurbaşkanlığı seçim kampanyasına yasa dışı finansman sağladığı, yolsuzluk yaptığı ve Libya kamu fonlarını gizlediği iddiasıyla soruşturma başlatılmıştı. Sarkozy, on gün önce yolsuzlukla mücadele yargıçlarına ifade vermişti.